Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüsü tüm dünyayı etkisi altına almış durumda. Peki bu koronavirüsü nedir? Vatandaşlarımız bu konuda neler söylüyor? Evet, e, koronavirüsü hakkında genel olarak ne düşünüyorsunuz acaba?
Vallahi ne düşünüyorum? <laughs> Vallahi bizim evden dışarı çıktığım yok. Genelde çocuklayım. Çocuklarla. Yani pek gitmiyorum yani, bilmiyorum.
Şimdi e, çocuğunuz da var. Sizi bu durum ürkütüyor mu?
Yani okulda olan oğlum var. Yani tabii ki endişeleniyoruz yani. Bir ara okullar tatil olacak diye söylediler aslında. Ondan bekliyoruz bakalım, onu bekliyoruz. Aslında tatil olsa daha iyi olur yani bizim için.
<laughs> Sağ olun.
Bundan genelde evdeyim. Vallahi binde bir çıkıyorum dışarılara.
İnsanların kötülüğü, başka bir şey diyemiyorum. Yani şey, maskeyi sadece hasta olanlar takmalı diye biliyorum. Dezenfektan zaten hani normal insanların kullanması gereken bir şey. Ee, biraz daha dikkat, biraz daha insancıl yaklaşımlar, etik davranışlar esnaflar tarafından. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ya daha sonrasında. Yaşayabiliriz. Teşekkürler.
Koronavirüs yani ne bileyim e, Türkiye'mizde de son zamanlar e, bulaştı ama il olarak tabii söylenmiyor. Yani nasıl diyeyim, Türkiye adına zor yani. Eğer de bize de bulaşırsa yani Allah <laughs> yani kolaylık versin yani bize, nasıl diyeyim.
Peki şu an için aldığınız bir önlem var mı? Maske olsun, e, dezenfektanlar.
Böyle e, tanıdık böyle eş dostlar da illaki var öyle yapanlar da, mesela bazıları mesela görüyorum selamlaşlam selamlaşmak bile istemeyen insanlar var mesela. Böyle illa görüyorum yani çevremde. Ama ne bileyim şu an kendim yok. Öyle hiçbir önlem almadım yani. Normal hayatı devam ediyorum.
Peki biz köpeğinize de sorabilir miyiz bu soruyu?
Tabii tabii. Ayaz.
Koronavirüs hakkında ne düşünüyorsun Ayaz?
Oğlum koronavirüs hakkında ne düşünüyorsun?
Ne yok o kadardı, ne diyeceğim?
Vallahi diyorlar ki ilerleyen yaş seviyelerini daha çok vuruyor koronavirüsü diyorlar. Acaba?
O zaman gezmeyek, içeri girek.
Yani yakında bir de sokağa çıkma yasağı çıkarsa eyvah eyvah ne yaparsınız?
Vallahi canım benim, biz gene gezeriz. Kısmetim kaderimiz nedir odur. Ölecekse ölürüz. Ne yapak? O kadar değil. Yok, boş ver sen. Kafana takmayın. Ecel nereden geldi oradan gideriz. Öyle değil.
Tabii.
Hı.
Tabii siz bir şey söylemek ister misiniz?
Onu dedi ne söyleyeyim?
Ecelimiz ondan sonra gideriz. Yapacak bir şey yok.
Canım benim, acelemiz kimin acele gelmiş o gidecek. İmkanı yok. İster ne kadar kendini saklar saklar.
Koronavirüsünün Türkiye'de çok etkili olacağını düşünmüyorum. Ama koronavirüsü eğer Türkiye'ye gelecekse günlük zaten bir şehirde on kişi ölüyor. seksen bir ilde sekiz yüz on kişi. iki, bir milyar yedi yüz milyonluk Çin'de ölen sayısı iki bin beş yüz. Yani milyonda iki. E, bu kayıp olacaksa olur ama Türkiye'de koronavirüsünün büyük etkisi olacağını düşünmüyorum. İnsanlarımızın hem beslenme açısından genetik yapısı dolayısıyla hem de insanlarımızın bu konudaki hassasiyeti dolayısıyla e, Türk toplumu diğer toplumlardan biraz daha hijyen, biraz daha titiz. Onun için e, koronavirüsünün Türkiye'de pek etkili olacağını düşünmüyorum ama koronavirüsüne yakalanabilir insan sayısı fazla olabilir ama tedavi imkanı olur. Buraya geldiğinde korona olmaz. Aynı şey gibi e, bildiğimiz SARS virüsü gibi veya grip gibi olabilir. Ama korona olarak dik, dik, direkt Türk insanında etki göstereceğini tahmin etmiyorum. Tabii bu konuda uzmanlarımız var, doktorlarımız var. Onların görüşleri daha önemli ama Zonguldak için ben bakıyorum. Zonguldak'ta kömür tozundan biliyorsunuz ocaklarda bir sürü e, akciğer hastası var ama gene ona rağmen ocaklarda çalışan e, sayısı değişmiyor. Biz hasta da olsak yola gideriz. İşte korona da olsa devam ederiz ama Türkiye'de gerçekten e, koronanın çok etkili olacağını düşünmüyorum.
Anladım. Ee, şöyle bir söylenti de var. İlerleyen yaşları daha çok hedef alıyor diye. Sizce bu bir söylentiden ibaret mi?
Yani şimdi ilerleyen yaşları e, hedef olarak gösteriyorlar ama e, Türkiye'nin yaş ortalaması ihtiyarlarda yani ömür yetmiş yedi nokta yirmi beş diye tahmin ediyorum. E, ondan yukarısı da zaten gidecekse gitsin ya, çok da etkisi yok gençlere e, meydan açılsın ama e, yaşlısı genci yok bunun. Hastalık bir yerden vurdu mu kanser gibi biliyorsunuz. Kime vurursa alıp götürüyor. Koronavirüsü de yaşlıların belki bünyesi zayıf olabilir, belki beslenmeden olabilir, belki sağlık açısından e, şeydir, çok hassas noktadadır. Ama çok da e, yaşlıları o kadar etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani ben açıkça Türkiye'de bu kaos ortamı oluşturmanın da hiç gereği yok. E, dünden beri ben bakıyorum tüketimde e, bir takım şeyler artmaya başladı. İşte hijyen maddelerinden, işte kolonyasından, hijyenik malzemelerin hepsi dört kat fiyat artırdı. Bu da e, çok etik değil. Yani hem ticaret ahlakına hem de Türk toplumunun kültür yapısına pek uygun değil. Onlara da buradan dikkat çekiyorum. bir liralık malı beş liraya satmasınlar.
E, sadece simit değil, gıda sektörünün hep etkiledi. Çünkü insanlar e, iyi yanaşmıyor. Zaten e, ne diyeyim size, bundan önce de iyi yanaşmıyordu da. Bu hepten daha çok etkiledi bizi bu koronavirüsü. E, bir de bundan bir ay önce bu Zonguldak Atatürk Devlet, Hasta, e, Devlet Hastanesi'ne bu on altı kişi Gelince biraz Zonguldak halkı korktu bundan. Ya böylelikle gıda sektörünü hep en- engellemiş oldu koronavirüsü. Yani Allah sonumuzu hayretsin. Böyle.